Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlog çekiyorum. O zaman videomuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu vlogta ablam olacak bu vlog. Şimdi o zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar ben dershaneye gideceğim için kıyafetimi seçmem lazım. Şimdi siz kıyafetimi göreceksiniz. Arkadaşlar saçımı yapacağım ama şimdi bitmedi, yani saçımı yapacağım. Sonra bu kıyafeti giydim. Şurada düğmeleri falan var. Burada eteğim var ve siyah kilo çorap giydim. Şu an kombin böyle. Umarım güzel olmuştur. Herhangi bir yoruma yazabilirsiniz. Mutlu olurum. <laughs> Güzelse güzel, kötüyse kötüyse tabii ki. Bu arada arkadaşlar videoların yorumu açık olmayabiliyor. Bilmiyorum neden. Neyse böyle bir şekilde gideceğim. Ayakkabımı zaten görürsünüz. Arkadaşlar şimdi ben saçımı filan yapacağım. Şimdi saçımı tamam. Önce stitchli tarakla bir tarayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yanıma böyle bir toka alacağım. Şimdi bunu takmayacağım. Koluma böyle katarım ya da çantanın içine katarım. Fark etmez. Bir de böyle bir taç takacağım. Şimdi. Böyle oldu. Garip oldu neyse. Terledim. Arkadaşlar ben şimdi çantamı hazırlayacağım. O zaman ben çantamı hazırlamaya kaçar. Şimdi biz gidiyoruz. Bu arada ayakkabımı göstereceğim demiştim. Burada da işim var. Reklamlar.
Ne şakası lan?
Kanka böyle öyle ya.
Kanka sırayı çek oha.
Sıra sıra. Sıra sıra gidecek.
Biraz sessiz olur musunuz?
Arkadaşlar şimdi biz top oynayacağız. Burada da ne var?
Hadi kanka.
Arkadaşlar şimdi biz top oynayacağız. Arkadaşlar biz tuvaletteyiz.
Kanka gerçekten mi çekiyor musun?
Gerçekten çekiyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Kanka düşüyor sandım. Çıkıyoruz. Mesela, bizim okulda dershanede şey var. Horoz var. Şimdi size horozları göstereceğim. Tavuk. Tavuk horoz var. Lan.
Aa, baksana kedi var.
Benim aşkım.
Aa yok bu kedi değil.
Kanka kuş işte. Bu arada kanka burada çok kuş var. Aa, yağmur yağacak sanki.
Yok kanka. Aa niye böyle fıtık var?
Fıtık mı? Kanka eskiden açılmış sonra böyle kapanmış.
Abart kanka.
Şaka yapıyorum. Kanka bak. Kanka.
Çok tatlı.
Kanka hiç tatlı değil. <laughs> Arkadaşlar burada en büyüğü bu. Bak kanka orada da bir sürü var.
Aa kediler de var bak.
Kedi. Kedi var orada. Kanka bunları şuraya.
Aa bu da var. Elleyebilir miyim acaba?
Burada kedi var. Şşt.
Arkadaşlar çıktı. Ay kanka. Kanka korkuyorum. Kanka ısırırlar.
Ellemek istiyordum. Aslında ellemek istiyordum ben.
Kanka.
Evet sen de ne?
Burada kediler var. Arkadaşlar orada kediler var.
Arkadaşlar gelin ben buraya giriyorum.
Çıkmayın lütfen.
Kanka var ya.
Çıkmasın, korkuyorum kanka. Kanka nereye gidiyorsun?
Kanka burada var galiba.
Yok kanka orada. Ne işi var orada? Kanka bir çıkıyormuş bak.
Kanka şey yap. Aa kanka arkanda bir tane var. Hadi fotoğraf çeksene. Arkadaşlar şimdi böyle çıkıyorlar.
Arkadaşlar delik şeyi. Aa, bir şey oldu.
Lan horoz çıksaydı keşke.
O çıkamaz kanka, çok büyük. Çok garip.
Arkadaşlar bir bakın buradan. Kanka arkanda var.
Arkadaşlar topu unutmuşuz. Şimdi topu almaya gidiyoruz. <laughs> Çıkış yok. Koş koş koş.
Gel ya biz okulda 2'ye kadar kalacağız. 10'a kadar. Arkadaşlar bunu Ne?
Arkadaşlar.
Açtın mı? Arkadaşlar tabii şimdi aldım.
Unutmuş tabii şu salak. <laughs> Arkadaşlar suluğunu da unutmuş bu arada. Sadece top değil.
Hoca bana verdi hem de.
<laughs>
Arkadaşlar çok güzel ya. Çok güzel ya. Hem de büyük kızlar işin sadece. Ama çok da geldi. Tak tak. Tak. Arkadaşlar böyle göstersene. Arkadaşlar buraya çıkmışlar. Oha. Yok.
Çıkarlar kanka zaten evlilikte. Zayıf. Zayıf. Sen şişko.
Ne yapacağım?
1 26.
Ne yapacağım?
Biz ben şey geldiğimiz için insanlar başladı. Biz çıktık. Evet. Yani bize soruyorlar biz. İki kişi daha şimdi sonra çıkıyoruz. Arkadaşlar iki kişi bize soru soruyor. Garip garip burada. Sanki bize kapacaklar. Telefon yasak değil burada. Bize soracak acaba.
Sen şu odama telefon vereceğim. Lan.
Gerçi su var.
Ben de koyayım ayağıma. Kanka biraz değil mi?
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Oha arkadaşlar baksanıza.
Çok güzel.
Nice. Kanka yoruldun mu? Bakalım soralım. Yoruldun mu derslerden?
Bir öpücük aldık tabii ki. Günün birinci öpücüğü.
Evet, saçım yoruldunuz mu bakayım bakalım.
Evet çok.
Çok yorulmuş. Bacağım yoruldu benim o.
Ben senin yerine bir şey tutabilirim.
Alacak mısın kanka?
Almayalım, boş ver. Benim adım XXXX. Benim aşkım XXXX.
Ay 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 söylemedik. Yani ne yaptığımızı sana sormak sınavı mı başlayacak acaba? Yok kanka ya, başlaması lazım. Ben de. Oha yani nasıl bu kadar erken? Yani matematikte böyle geçiriyorum. Ya böyle öğrendiğim şey ama matematikte gerçekten sınav olacak. Defter alacağım, çalışacağım. Kanka bu arada matematik sınavı pazartesi gelsin, cumartesi pazar ona çalışalım bence. Çok iyi olur bu arada. Çünkü bak pazartesi sınavı. Check your ass. Yeah. Yeah. <laughs> Kanka sen de bir... Bu arada arkadaşlar bebişimin morali biraz bozuldu. Çünkü bir tane birisi bozdu, neyse. Ben de sinirlendim tabii ki. Neyse biz kazandık, boşver. <laughs> Geldik. Kapıdayız. Kapıdayız. Burada yollarımız ayrılıyor. Görüşürüz. Bir daha seni göremeyeceğim. Şaka yaptım orada, göreceğim. Kapat.
Şimdi ben yemeğimi burada patates var. Burada sushi var. Sushi olmazsa olmaz zaten arkadaşlar. Yanında küçük bir onigiri var. Sonra bir de ciğer var ve su var arkadaşlar. Ve tabii ki bilgisayar. Şimdi arkadaşlar izliyorum. Arkadaşlar ben şimdi yemeğimi yedim ve tabletime falan biraz bakmıştım. Şimdi biraz ders çalışma vakti. Ve ders çalışırken sakız yiyeceğim. Açıyorum şu an. Şu an tek elle açmak biraz zor oldu.
Ders, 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 ders. Bu arada arkadaşlar Arabik. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Geldi evimize. Gel kanka biraz şuraya. Şuraya. Bu kız bizim evimize geldi arkadaşlar. Bu kim ya? Çirkin yüzüne.
Neyse boş verin arkadaşlar, ben güzel olayım yeter.
Arkadaşlar ben şimdi Winx eşliğinde resim çizeceğim. Şuralara bir yere katarım hangi resmi çizeceğime. Biraz başladım zaten.